Şu an Manastır'dayız. Manastır Askeri İdadisi'ne doğru ilerliyoruz. Çok güzel mimari yapılar çıkıyor karşımıza. Çok eski yapılar. Kaldığımız yere çok yakın. Yürüme mesafesi beş on dakikada her yere, gitmek istediğimiz her yere ulaşabileceğiz. Kaldığımız yeri paylaşacağım. Ee, mutlaka bakın. Çok memnun kaldık biz. Çok beğendik. Yollar nostaljik yani. Çünkü eski yapılar hiç bozulmamış. Olduğu gibi duruyor. Bu da güzel bir şey. Karşı yolu da şöyle göstermek istiyorum. Binalardan falan. Çok şık duruyor bu binalar. Her bir binanın altında mutlaka kafeler, restoranlar, küçük butikler, hediyelik eşya alabileceğiniz çok seçeneğiniz var. Her şey elinizin altında. Yani bu, bu, bu bölgede. Manastır'da Atatürk Askeri İdadisi'ndeyiz. Burası Bitola Müzesi olarak geçiyor ama bizim için tarihsel önemi Atatürk'ün okumuş olduğu lise olması. Burada Atatürk'e ait o döneme, gençliğine ait fotoğraflar, kişisel birkaç eşyaları, okulda giymiş olduğu kıyafetleri mevcut. Etrafı da gezelim. Burada muhtemelen e, not yazmamız için kitap bırakmışlar. Biz de buraya notumuzu yazacağız. Defter koymuşlar. Biz de buraya anlamlı bir şeyler yazacağız en son.
Kemal de Anadolu'nun bir evladı değildir. Yaşlısıyla genciyle eli silah tutan herkes, onu kurtarmaya çalıştığı memleket yuvasının bir çocuğudur. Toprağa düşen her can onun canından bir parçadır. Savaşın o karanlık, o Acı, o kan kokan sahneleri, Türk ulusunun yetiştirdiği büyük liderin duygularını göz bebeklerine, kahramanlığını ise memleketine yansıtır.
Askeri İdadi'den çıktık. Şimdi biraz Eleni'den bahsetmek istiyorum. Ee, bu ev Eleni'nin evi. Atatürk e, okula gidip gelirken bu caddeyi kullanıyormuş. Eleni adındaki kız da bu evde oturuyormuş. Atatürk'e Atatürk'e platonik aşık oluyor. Sonrasında Atatürk bir gün buradan geçerken önüne bir mendil atıyor. Atatürk de bu mendili alıyor. Ee, yalnız aşkları bakışmaktan öteye gitmiyor. Çünkü Eleni Hristiyan bir ailenin kızı. Atatürk ise Müslüman bir aile çocuğu. Siyasi ve dini kısıtlamalar bu aşkı daha öteye götüremiyor. Eleni Atatürk'e bir mektup yazıyor. Mektupta ona olan aşkını itiraf ediyor yıllar sonra. Ama hiçbir zaman buluşamıyorlar. Bu da böyle bir anı. E, mektup okulda da vardı. Bir köşede koymuşlardı. Oradan okuyabilirsiniz. Ben şuraya bir yere de olmadı yazarım, o mektubu koyarım. Biz okuduk, siz de okuyun. Ee, Şirok Caddesi'nde ilerliyoruz. Eleni'nin evi de bu cadde üzerinde zaten. Karşıda e, İshak Paşa Camii ve Yeni Camii'yi gezeceğiz. Oraya doğru ilerliyoruz. Çok yakın, hepsi yürüme mesafesi birbirine. Ezanlar bir yandan okuyor, çan bir yandan çalıyor. Çok kültürlü, çok e, dinli e, bir arada yaşıyorlar. Bu hayata alışmışlar, birbirlerine uyum sağlamışlar. Hem Osmanlı'nın hem Batı'nın mimarisi iç içe olmuş burada. Ama e, böyle tamamen Osmanlı'nın esintisi buradan yok olmamış. Yani bizim buradan geçtiğimiz çok belli. Yeni camideyiz. Dragor Nehri'nin sağ tarafında yer alan cami bin beş yüz elli sekiz bin beş yüz elli dokuz yılları arasında dönemin kadısı Mahmud Efendi tarafından inşa edilmiş. Hemen arka tarafında Magnolia Meydanı, diğer tarafta ise Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Çok merkez bir noktada. Her yer zaten dediğim gibi birbirine yürüme mesafesi. E, cami günümüzde ibadete açık durumda.
İshak Çelebi Camii'ndeyiz. Bu cami bin beş yüzlü yıllarda inşa edilmiş ve bu minarenin uzunluğu kırk beş metreymiş. Bir Osmanlı eseri. Günümüzde ibadete açık. Buranın da en büyük camisiymiş. Tika da buraya zaten elini değmiş belli. Ee, bahçesinin güzelliğinden, e, bakımından. Şadırvanı var. Evet, giriş kapısı bu tarafmış. Aslında burası e, zamanında bir e, medrese e, olarak, yani külliye olarak e, inşa edilmiş medrese varmış burada, işte hamamı falan varmış yakınlarda ama şu anda sadece bu cami kalmış. Ha, dediğim gibi Tika, evet. İshak Çelebi Camii Tika tarafından restore edilmiş iki bin on beş yılında. Cami şu an açık. Vero diye bir markete girdik. Ben şuradan kahve bakacağım. Şu küçüklerden alabilirim. yüz yirmi üç Makedon dinarı. Bu da ikiye bölsen altmış lira falan. Böyle gittiğimiz yerlerden hep e, böyle çikolata şeker alıyoruz çocuklara götüreceğiz. Her gittiğimiz ülkeden aldık. Buradan da alacağız. Bu neymiş? yüz altmış dokuz Makedon dinarıymış. Şu elli dokuz Makedon dinarı. Milkalar iki yüz dokuz. Toblerone'a bakalım. Toblerone'un fiyatı bize şu boy kırk lira falan herhalde. Bazen elli. Şöyle bir çikolata var. Yani valla şu görseli güzel gibi ama içeriğini bilmiyorum. Fiyatı da yüz yirmi beş dinar.
Alacak mı bir şey?
Bakacağım, en son alacağım. Bak bunlar burada yirmi bir Makedon dinarı. Dün bunu biz Ohri'de de gördük. Hep çikolata falan aldık. Aslında biraz da bisküvi falan da alabiliriz çocuklara. Portakallı bir bisküvi. Şunu almak istiyorum aslında. Bu, bunu daha önce görmedim. kırk iki Makedon dinarı. Çok da uygun. yirmi liraya falan geliyor. on dokuz yirmi lira. İşte ikiye bölüyorum da aslında tam olmuyor. sıfır kırk yedi işte bir Makedon dinarı. Oradan hesaplayabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Neymiş? Kek. Güzel bir keke benziyor. Böyle aslında dört sıra dört sıra koyulmuş. yüz dokuz Makedon dinarı ve çok büyük. Alınabilir. Daha önce izlediğimde burada çikolataların çok ucuz olduğunu söylüyor. Pahalı değil, evet. Ama şu Albeni mesela yirmi Makedon dinarı, yani altı yedi lira. Bizde de böyle yani hani ucuz değil. Aynı.
iki litre.
iki litresi yüz kırk dört, yüz kırk dört Makedon dinarı.
Böl yetmiş, otuz altı litresi gene pahalı.
otuz kaç? Kaça geliyor?
Litresi otuz altı liraya geliyor.
Hmm.
iki litre ya. bir litresi yetmiş iki dinardır.
Hı hı.
yetmiş iki dinarda böl ikiye otuz lira falan.
Hmm.
Bizde on sekiz liraya falan var.
Her böyle bir su, bir çikolata alayım diye girdiğim bütün marketleri çekiyorum. Burada da hazır çorbalar falan varmış. Ee, un ne kadarmış ya? Merak ettim. yüz doksan yedi Makedon dinarı, e, beş kilogramlı. Ekmek de bakayım. Şu büyük olan altmış Makedon dinarı. Biz de böyle geziyoruz. Aynada da kendimi gördüm. Peynirler. Burada e, Nestle'ninmiş bunlar. Farklı bir marka değil. Şöyle Prima'yı da çekeyim. Bilmiyorum bizde fiyatlar ne? Bebeği olanlar baksın yani. bin yüz doksan dokuzmuş. Bayağı da varmış yani fiyatı burada. Türkiye'de ne bilmiyorum. Şimdi bizimkiler büyüdü artık. Buraya onlara bakmıyoruz biz. Bunlar oraletler. Evet, içeceklere geldik. Bunlar ne kadar?
kırk iki, o da kırk. iki dinar daha fazla.
Bakayım kabını şöyle.
bir lira fazla.
Ha, tamam. Biz bunlardan aldık birkaç tane. Arabada içiyoruz. Çocuklara götüreceğiz aslında. Amaç o yani. Kendimize şunları aldık. Ben şunu seviyorum. Şunların kapları güzel diye çocuklara aldık. Onlar biraz daha pahalı. Bilmiyorum, biz daha önce içmedik onlardan. Bakacağız.
Tamam, cips de bakalım. Bence bayağı da aldık, yeterli gibi.
Aynen.
Cipsi bulamadım ama.
Mutlaka bir şey alıyoruz. Gittiğimizde elimize bakıyorlar. Buldum ben, cipsler burada. Hani bir de e, bizde, bizim ülkede olmayan bir şey olsun istiyoruz ki onlara da değişik gelsin. Evet, burada var mesela. Böyle işte böyle saçma sapan markalı şeyleri çok sever benim çocuklarım böyle. <laughs> Bak şöyle Yes, Yes'ten aldık herhalde değil mi biz?
Hı.
Yes'ten aldık. Yes almayalım. Orijinal Greco diyor. Şu bizim Cheetos gibi bir şey herhalde.
Büyük. He, olabilir, ondan alabilirsin.
Bu güzelmiş. Bir tane bundan alalım. Bu ne kadarmış? on dokuz.
on dokuz herhalde.
Yalnız bu şeyi patlamış. Şunu al. on dokuz o. Başka ne var? Şu fıstıklı. Peanut. Fıstık yazıyor. Ee, otuz üçmüş. Bir tane bunu alalım. Bu da dolu doluymuş. Ağzına kadar dolu yani. Paketin yarısı fıstık değil. Başka şu neymiş? on beş olan. Gramajı çok hafif. otuz gram. Ama şey, gramajı hafif ya.
Hı?
Şey böyle basit geldi. Şu küçükler ne? on ikiymiş.
Pizza tahmini.
Bunlar neymiş? İngilizcesi yazmıyor. Öyle oldu. Yani cipsler böyle ortalama. Hani e, sizin için göstereyim. iki yüz iki. E, Ohri'de ben bunu yüz yetmiş liraya gördüm. Başka markette. Ohri'de top markete gidin arkadaşlar. Her şey mevcut. Mesela bizde olan cipsler ne kadar? seksen yedi büyük boyu Patos'un. Şunu da alacağım. Ee, kırk sekiz Makedon dinarı. Susamlı çubuk şey şekerli. Çeşit olsun diye. Bir de burada bir şey var. Neymiş? Ya fiyatlar böyle işte, her şeyi çektim. Meyve sebze de öyle. Bakalım ne kadarmış. Ananas yüz yirmi beş, nar yüz yetmiş, armut yüz elli sekiz. Avokadoya bakalım. Bizim ülkede çok tüketiliyor. üç yüz on dört adet fiyatı. Şu an e, Manastır'daki otelimize geldik. İlk olarak e, odayı bir gezdireyim size. Buranın adı Good Time Luxury. E, şöyle banyosu var. Çok güzel, tertemiz. Duşakabini bu şekilde. Şöyle kapıyı yanaştırayım. Tertemiz bir oda. Böyle e, yatak bu kısma koymuşlar. Dolaplarımız var. Ben açmıştım hazır olsun diye. Eşyalarımızı koyduk. Çıt çıtlı dolaplar açılıyor şu şekilde. Eşyalarımızı koyduk içine. Şöyle odayı gezdireyim. Burada bir aynamız var. Oda çok şık, çok modern bir oda.
Buraya mutfak koymuşlar. Tertemiz yani, her şey sıfır yapılmış gibi görünüyor. Sanki ilk kez biz kullanacakmışız gibi. Burada bir oturma grubumuz var. Ve e, burada da bir balkonumuz var. Şöyle açayım. Balkonda e, böyle dört kişilik bir masa. Bir de böyle salıncağımız var. Hemen e, şu şurada gördüğünüz bu şu anda biz e, zaten merkezde bir yerde kalıyoruz. Şu caminin sol tarafı e, buradaki Şirok e, Caddesi var. Oraya gidiyor. Yani merkeze beş dakikalık mesafedeyiz. Odayı bir de buradan çekeyim sizin için. Belki oradan karanlık çıkmıştır. Kliması, her şey var. Çok temiz. Böyle masamız var. Şu açıdan da çekeyim. Televizyonumuz da var. Bayağı büyük hatta. Odamız büyük yani. Çok güzel. Bu aynaya da bayıldım. Yatağı böyle koymuşlar. Şu açıdan tekrar çekeyim. Eğer gelip kalmayı düşünürseniz bu odanın e, ücreti kırk beş euro. E, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Daha küçük odalar var. Onlarda böyle oturma grubu yok yani. Sadece küçük bir mutfak var. E, yatağa bakıyor ama onlar da çok güzel. Onları da gezdim, gördüm. Ama bu odayı tercih ettim. Boştaymış şansımıza. Güzel oldu. Biz buradan bu yemeği e, iki tane chicken burger, tavuk burgeri kaç beş euroya demişti başta. Şimdi parası olarak bir buçuk euro verdi. İngilizce bilmiyorlar. O yüzden çok iyi anlaşamadık. Çeviriden Makedon diline çevirip yazılı olarak anlaştık. Lakin e, bir güzel yanı burada domuz etinin olmaması. E, açıkçası ben böyle şeylere biraz dikkat ediyorum. E, saygı gösteriyorum dinlere ve insanların yediklerine, içtiklerine. Aynı saygıyı hani buradan kınamayın lütfen. Aynı saygıyı kendime de bekliyorum. E, kesinlikle e, şey değil yani. Bu benimle alakalı, benim kişisel tercihim. E, domuz eti pişen yerde aynı ızgarada tavuğu pişiriyorlar. Eti pişiriyorlar. E, ben evet, ben bunu e, istemiyorum.
Ketçap mayonez.
E, hoşuma gitmediği için helal kesim bir yer arayıp arayıp en sonu buluyorum.
Salad, yes.
Bize böyle bir yer bulduk. Tavsiye ederim. Çok güzel. Yani bayağı da taliplisi var. Dışarıdan olsun.
Yes.
Ee, dış bayağı da taliplisi var yani. Fiyatlar e, bu şekilde çok uygun. Fast foodçu olsun.
Patates. Patates.
Hepsi olsun.
Yes.
İçine ne koyalım diye soruyorlar da böyle karış karış bir şey olacak herhalde. Biraz farklı bizim burgerlere göre çekerim. Yani biraz önceki çocuğun elinde görmüştüm. Sorarak zaten sipariş verdim. Daha önce de görmüştüm. Aslında ben bunu Balkanların başka yerlerinde de gördüm. Ama ben e, burada tesadüf kaldığımız yere de çok yakın. Zaten kaldığımız yeri paylaşacağım. Ya biz evet e, tuttuğumuz yerin e, mutfağı falan da var. Ama ben gittiğim yerlerde hani kendim bir şey yapmıyorum. Her zaman dışarıdan yiyoruz. Şöyle gelen şey de bu şekilde. Çok büyük bir porsiyon. Yani nasıl bitecek bilmiyorum ama şu şekilde çekeyim. Yani bunu var ya iki kişi yer, öyle söyleyeyim. Şöyle e, çatalını koymuşlar sağ olsunlar. Oturarak yiyeceğiz burada. Elimize almayacağız. Çok büyük bir porsiyon. Şimdi ikincisi geliyor. Çok garip bir şekilde bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Ama e, neyse e, genelde e, çoğu insan bu porsiyonu bitirir. Ben istisna, beni hiç saymayın. Ben böyle her şeye dikkat ettiğim için ay bu çok fazla diyebilirim. E, size fazla gelmeyebilir. Ama helal, helal kesim. Burada yiyebilirsiniz. E, burası çok güzel. Böyle hem böyle bir sokak lezzeti gibi olacak. Hiç daha önce böyle bir yerde yememiştik, <laughs> değil mi? Çok büyük de bir porsiyon. Şöyle ikisini de göstereyim. Değişik bir sokak lezzeti olacak bu. Yalnız dediğim gibi buraya geldiğinizde İngilizce bilmiyorlar, Türkçe bilmiyorlar. Ee, Google çeviriden istediğinizi yazın. Biz buna chicken burger dedik. Bize bu geldi. Siz de yazın. Şey, yazarak anlaşabilirsiniz. Yani dünyada inanın hiç dil bilmeyip buralarda <laughs> beden diliyle anlaşan insanlar gördük. Anlaşılıyor yani. Bir şekilde anlaşılıyorsunuz. Hiç şey yapmayın yani. Ee, çok tatlı bir aile işletmesiydi. Küçücük bir dükkanları var. Böyle bir sokak arasında. Bir anne, bir baba, bir de kızları var tezgahta. Ee, biz buraya ne kadar ödedik? Başta beş euro verdik. Ee, sonra adam, şey pardon altı euro verdik. Sonra adam bize aslında beş euro demişlerdi. bir buçuk euro para üstü verdi. Biz dedik hani beş euroydu falan. Adam yok yok dedi. dört buçuk euroya verdi. Yani bu da ne eder dört buçuk euro? dört kere üç, otuz lira mı euro? otuz desek yüz yirmi lira bedava. <laughs> Yani yüz otuz beş lira küsuratlarıyla gerçekten bedavaya doyduk ya.
yüz otuz beş lira.
yüz yirmi liraya nerede yiyeceksin böyle bir şey? Kocamandı. Tertemizlerdi de. Biz buraya bir gün ayırdık. Bu gece de yatacağız. Yarın artık başka yere geçeceğiz. Başka bir ülkeye gideceğiz. Şimdi ben e, bir de bu akşamları nasıl oluyor merkez onu göstermek istiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bu Makedonya şehirleri içinde bu şehir biraz e, aslında ikinci büyük şehir olmasına rağmen e, birazcık şey kaldı. Köhne kaldı. Yani gezecek yer sayısı çok az. E, tarihi belki var bilmiyorum ama ben çok araştırıyorum. Yani hani direkt en popüler yerlere de gideceğim. İşte şurada şu cami, şurada şu manastır e, veya işte şurada şu restoran var demiyorum. Kendim buraya geldiğimde illa o restorana da gitmiyorum. Eğer araştırdığım restoran içime sinmiyorsa kendim araştırıp zaten buluyorum. İçime sinmeyen hiçbir şeyde size gidin yemek yiyin falan diyemem. O yüzden şimdi merkeze doğru ilerliyoruz. Hem de bu süreçte de ne kadar bir zaman geçti. İki dakika falan oldu herhalde restorandan çıkanı. Kaldığımız yerde zaten çok yakın otelim, otelimize. <laughs> Yani gideceğimiz yer pardon. Muhtemelen geldik gibi bir şey oldu. Şimdi şuradan dönüyoruz. Gece birazcık işte buralarda bir sorun var sanki. Ben onu hissettim. Gündüz de öyle. Sadece gece değil. Çok köpek var başıboş. Aşırı başıboş köpek geziyor sokaklarda. Ve aşılı değiller. Hani kulakları bizim köpeklerimiz gibi e, damgalı değil. Hani o yüzden birazcık aslında onlardan ürküyorum. Çok karanlık çünkü. Onlara dikkat edin. Saldırmıyorlar aslında. Bir şey yapmıyorlar, öyle duruyorlar ama toplu geziyorlar. Yani ne olur ne olmaz, belli olmaz. Sağ.